Karadeniz Ekonomi Dijital platformlarındasınız. Bugün 12 Nisan 2021 Pazartesi ve her hafta başında olduğu gibi bugün de analiz programıyla karşınızdayız. Ben Reşat Güngör. Efendim malum yarın kutsal Ramazan ayının ilk günü. Bu nedenle Ramazan ayınızı kutlayarak ve emekliler için müjdeli bir haberi vererek analiz programına başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her dini bayram öncesi ödenen emekli ikramiyelerinin bu yıl zamlı yatacağını açıkladı. Erdoğan 3 yıl önce emeklilerimize bayramlarda biner lira ikramiye ödemesi başlatmıştık. Enflasyon oranındaki artış yapılan bayram ikramiyelerinin Ramazan'daki ilk ödemesini Mayıs başında, Kurban Bayramı ödemesini Temmuz ortasına doğru gerçekleştireceğiz açıklamasını yaptı. Erdoğan'ın yaptığı bir başka açıklamaya göre Toprak Mahsulleri Ofisi TMO aracılığıyla çiftçiden patates, soğan ve çeltik alımına başlandı. Konuya ilişkin Erdoğan, Ramazan öncesi 81 il valiliklerimiz vasıtasıyla bu konuyu yakından takip edip neticelendirerek hem üreticilerimizi sıkıntıdan kurtaracak hem de vatandaşlarımıza destek olacağız ifadelerini kullandı. Bugünün gündemine bakacak olursak Bilim Kurulu'nun bugünkü toplantısında salgın tedbirlerine ilişkin tavsiye kararları belirlenecek. Yarın da bu tavsiyeler Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında kabinede ele alınacak. Böylece Ramazan'da yeni kısıtlamalar olacak mı sorusu yanıt bulacak. Bu nedenle günlük vaka sayısındaki artış devam ederken gözler bir yandan da kabine toplantısında olacak. Bilindiği gibi Bilim Kurulu toplantısı geçen pazartesi günü yapılmamıştı. Yarın yapılması beklenen ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Bilim Kurulu'nda alınan tavsiye kararlarını kabine toplantısına aktaracağı açıklamalarından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ramazan ayında Türkiye'yi dinlendireceğiz ifadeleriyle yeni kısıtlamaların ilk işaretleri aslında verilmişti. Şimdi tam kapanma olup olmayacağı, kafe ve restoranların kapanması, kamuda çalışma düzeni, 65 yaş üstü ve 20 yaş altı için kısıtlamaların geri gelip gelmeyeceği, şehirler arası seyahat kısıtlaması gibi pek çok soru yanıtını kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılacak açıklamayla bulacak. Yeni haftada ekonomi gündemi de yoğun olacak. Daha doğrusu piyasaları bu hafta yoğun bir veri gündemi bekliyor. İşsizlik, sanayi üretimi, bütçe dengesi verileri bu hafta açıklanacak. Piyasalarda yön belirleyici olacak olan faiz kararı ise Perşembe günü belli olacak. Bütçe dengesi ve konut satışları da yeni haftada açıklanacak olan veriler arasında. Haftanın ilk önemli verisi yarın saat 10'da TÜİK tarafından açıklanacak olan işsizlik verisi olacak.
TÜİK 10 Mart'tan itibaren işsizlik verilerini 3'er aylık dönemler halinde değil, aylık olarak açıklamaya başladı. Ayrıca işsiz sayısı hesabında da değişiklikler yapıldı. Bu adımların yatırımcı güvenini yeniden kazanmak amaçlı daha genel hedefin parçası olarak şeffaflık amacıyla atılacağı belirtildi. Yeni haftanın bir diğer önemli verisi de sanayi üretimi olacak. TÜİK tarafından yarın açıklanacak olan Şubat ayı verisi saat 10'da duyurulacak. Yeni haftanın piyasaları yakından etkileyecek en önemli kararı Merkez Bankası tarafından açıklanacak olan faiz kararları olacak. Yeni atanan Şahap Kavcıoğlu'nun başkanlığındaki ilk para politikası kurulu toplantısında merkezin politika faizini %19 seviyesinde sabit tutması bekleniyor. Ve perakende sektöründeki gelişmeler, perakendecilerin %41.2'si işlerinde kötüleşme beklediğini açıklarken gelecek 3 ayda işlerinde bir değişiklik beklemeyenlerin oranı ise %30.1 oldu. Bu durum pandeminin Türkiye'yi etkisi altına aldığı ilk dönem olan Mart 2020'den durgun bir sürece işaret ediyor. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı TEPAV tarafından açıklanan Perakende Güven Endeksi TEPE'ye göre perakende güveni 2021'in başından bu yana geriliyor. TEPE Mart 2021'de bir önceki aya göre 1 puanlık azalış gösterirken bir önceki yılın aynı dönemine göre ise 0.4 puan artışla eksi 18.4 puan değerini aldı. Geçen yıl ilk normalleşme dalgasının etkisiyle Haziran-Aralık 2020 döneminde yaklaşık 16 puan iyileşme kaydeden perakende güveninde salgının seyrinin de etkisiyle 2021 yılbaşından itibaren gözlenen gerileme eğilimi Mart 2021'de de devam etti. Mart ayında bu değer geçen yılın Haziran ayından sonraki en düşük düzeyini oluşturdu. Yeni haftanın ilk gününde döviz kurlarında çok sınırlı olmakla birlikte yukarı yönlü bir hareket mevcut. Dolar TL 8,17-8,18 seviyelerinde, Euro TL'de 9,73'ten işlem görüyor. Gram altınsa 454 liradan satılıyor. Evet, bu bilgilerden sonra gelelim Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nin gündemine. Bu haftaki manşetimiz bankalardan alın şeklinde oldu. Kurumlar vergisi artışı reel sektör, yatırımcı ve ihracatçıyı etkiler. Bankalardan alın. Ekonomiye ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan 18 maddelik torba kanun teklifinin en tartışmalı kısmı olan kurumlar vergisini %25'e çıkaran maddenin yürürlük tarihi her ne kadar değişmiş olsa da iş dünyasının tüm kesimleri uygulamaya sert tepki gösteriyor. Özellikle salgın koşullarının giderek ağırlaştığı böylesi bir dönemde kurumlar vergisi oranına getirilmek istenen %5'lik artışa bakın iş dünyasından ne tür tepkiler geldi. Spotunun altında Emre Kartaloğlu TÜRMOB Başkanı yatırımcılar açısından olumsuzluklar içeriyor. Ordu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Bahadır Baş, şirketler için çok yüksek bir vergi artışı.
Ey Türkiye Ortağı Vergi Danışmanlık Bölüm Başkanı Feridun Güngör, yılın ortasında oluşması zarar verir. Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Servet Şahin, salgından fazlasıyla zarar gören iş dünyası yeni bir vergi artışını taşıyamaz. Giresun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hasan Çakır Melikoğlu, uygulama kayıt dışılığı ateşler. Samsun Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı İsmail Okutken, tasarrufu kamu yapmadıktan sonra bu işlerden sonuç alınamaz. Ordu Siyat Başkanı Kadir Engin, vergi maliye politikası aracı olmaktan çıktı. Giresun Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Aykut Gezmiş, bu yanlıştan dönülmelidir. Ağaç İşleme, Makine ve Yan Sanayisi İş Adamları Derneği Başkanı Mustafa Erol, ilave maliyetlerden kaçınılmalı ve Bentaş Bentonit CEO'su Turgay Ömür, reel sektör yatırımcı ve ihracatçı zarar görecektir. Bankalardan alın ifadelerini kullandı Karadeniz Ekonomi Gazetesi'ne yaptığı açıklamada. Murat Gürsoy'la Karadeniz Sohbetlerinin bu haftaki başlığı 40 milyonluk çikolata tadında yatırım oldu. 20 yılı aşkın zamandır fındık sektöründe önemli yatırımlar yapan Cüneyt ve Ertaç Öztürk kardeşler, bünyelerine kattıkları Doğancan Fındık Fabrikası'yla bölge ürünü olan fındıktan önemli kazanımlar sağlamaya devam ediyorlar. Haberin ayrıntıları Murat Gürsoy'la Karadeniz Sohbetleri sayfa 6'da. Türkiye üretim tedarikinde performans ve güvenliği artırdı. Bu açıklamada Ulusoy Un Yönetim Kurulu Başkanı Eren Günhan Ulusoy'dan. 180 milyon dolarlık tatlı satış son yıllarda yaptığı stratejik satın almalar ve yatırımlarla dikkatleri üzerine çeken Oyak, 2021 yılına da hızlı bir başlangıç yaptı. Yılın hemen başında dünya devlerinin peşinde koştuğu, alanında dünyanın ilk onuna giren Kümaş'ı alan Oyak, geçtiğimiz günlerde de 85 yıllık geçmişi olan Sahra'yı satın alarak gıda sektörüne girdiğini açıklamıştı. İşte o satışın parasal karşılığının 180 milyon dolar olduğu ileri sürüldü. Gazetemizin ilk sayfasında diğer haber başlıklarımızda Altınordu Belediyesi bütçeyi artıya geçirdi. Herkes kendi işinin lideridir. Tokat'ın 2023 vizyonu heyecanı şeklinde. Gazetemizin ikinci sayfasında biraz ayrıntıya bakacak olursak, Altınordu bütçesi artıya geçti şeklinde ikinci sayfadaki manşetimiz. Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, 2017 yılının son çeyreğinden bu yana açık veren eksilerde devraldıkları bütçeyi iyileştirdiklerini ve tasarruf, yatırım ve hizmet anlayışını benimseyerek 2017 yılından bu yana açık veren belediye bütçesini 24 aylık dönemde 45 milyon lira artıya geçirdiklerini belirtti. Haberin ayrıntıları ikinci sayfamızda.
Tarih, turizm ve sanayi kenti Çorum. İkinci sayfamızda bir diğer haber başlığımız. Günümüzden 7000 yıl öncesine tarihlenen kültürel bir mirasa sahip olan Anadolu'da ilk organize devleti kuran Hititlerin başkenti Hattuşa'yı sınırları içerisinde barındıran köklü bir şehir olan Çorum'un tarihsel zenginlikleri anlatmakla bitmez. Ülkemizde UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınmış 16 değerden biri olmasının yanı sıra Hattuşa'dan çıkan on binlerce çivi yazılı tablet 2001 yılında Dünya Belleği listesine alınmıştı. Bu kadim medeniyetin Hattuşa ile birlikte il içerisinde 3 önemli idari, dini ve ticari şehri daha bulunmaktadır ki yüz ölçümü büyüklüğü açısından bakıldığında 81 il içerisinde 31. sırada yer alan Çorum büyük bir tarımsal potansiyele de sahiptir. Şu anda sulanabilir tarım alanlarının oranı %49'a ulaşmıştır. Hazırlanan ve devam eden sulama projelerinin tamamlanmasıyla bu oranın %77'ye çıkması olasıdır. Çorum şu anki tarımsal üretim çeşitliliğinde Tritkale buğdayı, mercimek, kuru soğan, çeltik, ceviz, nohut, buğday ve ayçiçeği ile ülkemizde ilk 10 içinde yer alıyor. Haberin detaylarında tarım ve sanayiye dayalı büyümeden bahsediliyor Çorum'a ilişkin. Son yıllarda kent ekonomisinin gelişiminde tarımın yanında sanayinin de önemli bir payı olduğu gözlenmektedir. 2020 yılında 81 il içerisinde ihracat sıralamasında 20. İthalat sıralamasında ise 10. sırada kendine yer bulan Çorum, tam anlamıyla Anadolu Kaplanları kentidir diye haber devam ediyor. Sayfa 3'te ise Türkiye üretim tedarikinde performans ve güvenirliğini artırdığı başlığını görmekteyiz. Un ihracatında yukarı yönlü ivme yeni rekorların habercisi olurken, hububata dayalı gıda sanayinde güçlü bir altyapıya sahip olan Türkiye, zor bir dönemden geçen dünyanın tedarik zincirinde yaşadığı aksamaları hissetmedi bile. Avrasya Konsey ve Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu Başkanı Ulusoy, un sanayisindeki bu sağlam altyapının hububat üretim tarafında da gelişmesine dikkat çekti. Üçüncü sayfamızdan bir diğer haber başlığımız Sinovac aşısı kadınlarda daha etkili antikor üretiyor şeklinde. Üçüncü sayfadan bir diğer haber başlığımız UND GİF üyesi oldu. Uluslararası Nakliyeciler Derneği geniş bir katılımla kurulan ve global konulardaki etkinliğiyle en saygın platformlardan biri olan Global İlişkiler Forumu üyesi oldu. Bu sayede AB içinde Gümrük Birliği'nin önemli bir unsurunu oluşturan lojistik sektörünün gündemindeki konular geniş bir perspektiften ele alınarak tespitler ve çözümler sunulabilecek. Sayfa 4'te 180 milyon liralık tatlı satış başlığını görmekteyiz.
Son yıllarda yaptığı stratejik satın almalar ve yatırımlarla dikkatleri üzerine çeken Oyak, 2021 yılında da hızlı bir başlangıç yaptı. Yılın hemen başında dünya devlerinin peşinden koştuğu, alanında dünyanın ilk onuna giren Kümaş'ı alan Oyak, geçtiğimiz günlerde de 85 yıllık geçmişi olan Sara'yı satın alarak gıda sektörüne girdiğini açıklamıştı. İşte o satışın parasal karşılığının 180 milyon lira, 180 milyon dolar olduğu ileri sürüldü. Haberin ayrıntıları 4. sayfamızda yer almakta. Doğru gübre kullanımıyla fındıkta kaliteyi artırıp maliyetleri azaltabiliriz başlığını görmekteyiz yine 4. sayfamızda. Türkiye'de son 10 yılda kullanılan gübrelerin yaklaşık %65'inin ham maddesinin yurt dışından ithal edilmesi ve ülkemizin 2015-2019 döneminde gübre ithalatına 5 milyar doların üzerinde para ödemesi dışa bağımlılık tartışmalarını gündemde tutuyor. Tartışmaya katılan isimlerden biri de Gürsoy Fındık Yönetim Kurulu Başkanı Dursun Oğuz Gürsoy oldu. Gürsoy, bahçelerde yapılacak toprak analizi doğru gübre kullanımını teşvik edecek ve böylece hem gübre israfı önlenecek hem de verim artışı gözle görülür şekilde sağlanacaktır dedi. Ve 5. sayfamızdayız. Herkes kendi işinin lideridir. 1998 yılından bugüne gümrüklere ve danışmanlık alanında faaliyet gösteren Doğa Gümrük Müşavirliği sahibi Cenk Öncel, herkes kendi işinin lideri olmalı mottosuyla alışılagelmişin dışında partneri olduğu firmalara sadece müşavirlik hizmeti vermeyip dış ticaret danışmanlığı da yaparak farkını ortaya koyuyor. 5. sayfamızdan bir başka haber başlığı Ergin Karlıbel Vakfı'ndan özel çocuklara yeni hizmet şeklinde. Ergin Karlıbel Vakfı Ordu'nun Altınordu ilçesinde Adil Karlıbel Özel Eğitim Meslek Okulu öğrencileri için iki hizmeti daha gerçekleştirdi. Özel çocukların eğitim öğretim gördüğü Altınordu Adil Karlıbel Özel Eğitim Yüksek Meslek Okulu'nda konaklama ve seyahat atölyesinde yaptırılan uygulama mutfağıyla çok amaçlı sahne düzenlemesi tamamlanarak öğretmen ve öğrencilerin hizmetine sunuldu. Ünye Rotary Kulübü'nün kanser haftasına dikkat çektiği bir haberimiz var yine 5. sayfamızda. Ünye Rotary Kulübü 1-7 Nisan Kanser Haftası kapsamında Ünye'de Dost Fındık Fabrikası'nda erken tanı hayat kurtarır semineri gerçekleştirdi. Fabrikada çalışan 110 kadına meme kanserinde erken tanının önemi anlatıldı. Ve Murat Gürsoy'la Karadeniz sohbetlerinin yer aldığı 6. sayfamızda ise 40 milyonluk çikolata tadında yatırım başlığını görmekteyiz. 20 yılı aşkın zamandır fındık sektöründe önemli yatırımlar yapan Cüneyt ve Ertaç Öztürk kardeşler, bünyelerine kattıkları Doğancan Fındık Fabrikası'yla bölge ürünü olan fındıktan önemli kazanımlar sağlamaya devam ediyorlar. Öztürk kardeşlerin yeni hedefi yatırım maliyeti 40 milyon lirayı bulan entegre bir tesis. Bulancak Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulacak tesis çikolata tadında olacak başlığını görmekteyiz. Haberin, daha doğrusu Murat Gürsoy'la Karadeniz sohbetlerinin geniş ayrıntıları 6. sayfamızda.
Ve bu haftaki manşetimize konu olan bankalardan alın başlığı, kurumlar vergisi artışı reel sektör yatırımcı ve ihracatçıyı etkiler. Ekonomiye ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan 18 maddelik torba kanun teklifinin en tartışmalı kısmı olan kurumlar vergisini %25'e çıkaran maddenin yürürlük tarihi her ne kadar değişmiş olsa da iş dünyasının tüm kesimleri uygulamaya sert tepki gösteriyor. Özellikle salgın koşullarının giderek ağırlaştığı böylesi bir dönemde kurumlar vergisi oranına getirilmek istenen %5'lik artışa iş dünyasından değişik tepkiler geldi. Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nde konuşan Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Servet Şahin, Giresun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hasan Çakır Melikoğlu, Ağaç İşleme Makine ve Yan Sanayi İş Adamları Derneği Başkanı Mustafa Erol, Bentaş Bentonit CEO'su Turgay Ömür ve diğer iş dünyasına ilişkin temsilcilerin görüşleri gazetemizin 7. sayfasında yer almakta. Ve son sayfamızda Tokat'ı anlattık bu haftaki yazı dizimizin bu haftaki bölümünde. Tokat'ın 2023 vizyonu heyecanı başlığıyla kullandık. Yaklaşık 2,5 yıldır görev yaptığı Tokat'ta hayata geçirdiği Tokat 2023 vizyonu ile yönettiği kente değer katan Vali Doktor Ozan Balcı, bürokratlarıyla birlikte yaptığı yoğun çalışmalarla dikkat çekiyor. Cumhuriyetimizin 100. yılında kentin gelişimine ilişkin tüm vizyon projelerini tek çatı altında toplamayı amaçlayan bir planlamaya imza atan Balcı, kentin gelişimini 20 ana eksen ve her eksenin kendi alt başlıklarıyla kamuoyuna anlatmayı başarmış bir isim olarak dikkat çekiyor. Tokat'ı anlattığımız yazı dizimiz 8. sayfamızda Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nde ve rakamlarla Tokat verileri de altta yer almakta. 9998 kilometrekarelik yüz ölçümüne 612 bin nüfusu sığdıran, turizm işletmeli otel sayısı 36 olan, otel yatak kapasitesi 2802 olan, üniversite sayısı 1 olan bir ilden bahsediyoruz Tokat sayfamızda. Evet, analiz programından bu haftalık da bu kadar. Haftaya yine aynı saatte karşınızda olacağız. Hoşçakalın.